Bir simülasyon programında ip ve yay sarkaçları yeryüzü çekim ivmesinde eşit periyotla basit harmonik hareket yaptırılmaktadır. Eşit periyotla. Tamam. Simülasyon programında yapılan bir değişiklik sonrası çekim alanı yeryüzü çekim ivmesinden daha az olarak ayarlanmış ve periyotlar ölçülmüş. Buna göre periyotların tekrar eşitlenmesi için simülasyon programı için hangileri yapılabilir diyor. Şimdi biz ne yapmışız? G'yi azaltmışız. Şimdi basit sarkaç var. Ona TB diyelim. Şimdi G'yi azaltırsak 2pi L bölü G'den G'yi azalttığımızda periyot ne oluyor? Artmıyor mu? Arttı. Basit sarkacın periyodu arttı. Yayın periyodu ne oldu? Değişmedi. Tamam, şöyle yazalım. Biz bunları ne yapmak istiyoruz? Eşitlemek istiyoruz. Eşitleyeceksek ya yayı arttıracağız ya basit sarkacın periyodunu azaltacağız. İp sarkacının boyunu arttırırsan olmaz. Çünkü L bölü G'yi de L'yi arttırıyorsun. Periyodu arttırmaya devam edersin. Yay sarkacının genliği arttırılmalı. Bu olayın genlikle alakası yok. O sadece geri çağırıcı kuvveti arttırıp azaltan bir şeydi. Yay sarkacının ucundaki kütle büyütülmeli. Yani 2pi m bölü k'daki diyor ki m'i arttır diyor. M'i arttırırsan bu T yay büyür ve basit sarkacı yakalayabilir. O yüzden yanıt yalnız 3 olacak. Şekildeki basit sarkaç KM noktaları arasında basit harmonik hareketi yapmak. Buna göre cisme ait yargılanan hangileri doğrudur? K noktasında geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü maksimumdur. Uç noktalarda geri çağırıcı kuvvetiniz sizin şu an ne burada? Mg sin alfa mı? Evet. Mg sin alfa şu anda maksimumdur. Hatta L noktasında anlık olarak sıfırdı diyorduk. Teğetsel ivmeniz sıfırdı hatta diyorduk. Yani geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü maksimumdur. Bu doğru. KM noktalarında cismin yere göre potansiyel enerjileri eşittir. Sürtünmeler önemsizse yerde şurası diye kabul edersek, tamam mı? Burası atıyorum 2 metre ise en uç noktada da 2 metre olacak. Çünkü potansiyelin kinetiği, kinetiğin potansiyele dönüşümü olacak. K noktasından L noktasına doğru ilerlerken açısal ivmesinin büyüklüğü artar. Açısal ivme. Açısal ivme dediğimiz şey neydi? Torkla ilişkilendirdiğimiz de olaydı. Ben tabii o tork işaretini gene hiç yapamıyorum. Şöyle bu ne? Şöyle yapalım. I çarpı alfaydı. Şimdi torka bakacağız yine. Torka nasıl bakıyorduk? O noktasına göre şu arkadaşın şöyle dik uzaklığını alacağız. Şurası ne? X diyelim. Burada ne? Uzaklık ne burada? Mg. Yani tork dediğimiz şey kuvvet çarpı yol gibi düşün. Mg çarpı X. Bu neye eşit? Mr kare çarpı alfa. Noktasal kabul ettim. Şimdi X gitgide azalıyorsa alfanız da gitgide azalacaktır. Zaten şu değerlerde bir değişim yok. Yani açısal ivmeniz azalacaktır. Hatta ve hatta şu noktada L noktasında anlık olarak sıfır olacaktır. Çünkü X değeriniz sıfır oluyor. Yani açısal ivmesinin büyüklüğü artar diyor. Hayır, azalır olacaktı. Açısal hız ne olurdu? V eşittir omega çarpı R'ye göre Zaten çizgisel hızınız artıyorsa, R değişmiyorsa açısal hızınız artar. Bak açısal hız artıyor ama açısal ivmenizin büyüklüğü azalıyor. Yani açısal ivme azalıyor diye açısal ivme de azalır demeyin yani. Açısal hız azalır demeyin. Tamam. Anladın değil mi? Torka baktık açısal ivmede. 1 ve 2. Ben bu sene bir açısal ivme net tork o ilişkiyi bir bekliyorum. Şöyle gelelim. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yaya bağlı M kütleli cisim KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapmakta. Cismin periyodunu 4 saniye olduğuna göre O noktasından geçtikten 20 saniye sonra. Şimdi periyodu 4 saniye ise 20 saniye sonra da tam katı olmayacak mı zaten? 5 katı. Yani bu olayın 5 kez gerçekleştiğini düşün. Bu arkadaş yine O noktasında olacaktır. Tam kat çünkü. 4, 8, 12, 16, 20 gibi. Uzanımı sıfırdır. Evet. Uzanım dediğimiz denge noktasına olan uzaklıktır. Zaten denge noktasında bu doğru. Hızının büyüklüğü sıfır değildir. Maksimumdur. Üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Doğru. Burada F net sıfırdı. İvme sıfırdı ama hız maksimumdu. Üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Doğru. İvmesinin büyüklüğü sıfırdır. O da doğru olacak. 1, 3 ve 4 yanıtımız. Geldik 12'ye. Özdeş yaylarla kurulan ve uçlarındaki M kütleleri bulunan yay sarkaçları şekildeki bu sarkaçlar basit harmonik hareket yaptığında periyotları sırasıyla bunlar oluyor. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Bak bu 4 yayın birbiriyle hiçbir alakası yok. Tamamen paralel. Birbirine bağlı değil. Yani şöyle bir bağ yok. Şöyle bir bağ yok. Tamam mı? O yüzden bunların hepsine K dersek özdeş yay diyor. Buranın periyodunu hesaplarken 2pi m bölü 4K dersin. Tamam. Bunların da bir alakası yok. 2pi m bölü 2K dersin. Bak bunun alakası var işte, birbirine bağlı. KK ne diyoruz? K bölü 2 diyoruz. 2pi m bölü K bölü 2'den 2m bölü K oluyor. Tamam. O zaman periyotları karşılaştırırsak en büyük TM olacak. Sonra TLE olacak. Sonra da TK olacak. Değil mi? Yanıt Bolu oluyor. Geldik 13. soruya. Diyor ki esneklik sabiti K olan bir yayın ucuna şekildeki bağlanmış 3 kilogram kütleli cisme yatay düzlemde basit harmonik hareket yaptırıyor. Cismin hızının zamana bağlı değişim grafiği. Bu şekilde cismin hızının zamana göre değişim grafiği yukarıdaki gibi olduğuna göre yayın esneklik sabiti K kaç Newton bölü metredir diyor. Pi'yi 3 al diyor. Şimdi bu bize ne söyler? Bu cisim buradan gidiyor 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 gidiyor. En hızlı olduğu an O noktası değil mi? Evet, bak işte o nokta şu oluyor.
Ve burası 1 saniye ise simetriden dolayı burası 0,5 saniye. Yani bu arkadaş buraya 0,5 saniyede geliyor. 1 saniye sonra şurada anlık olarak duruyor ve bu durum hep sürekli gerçekleşiyor. O yüzden bu grafik çıkıyor. Bu grafikte okuyacağın şey Vmax'tır. Tamam. Şunları bir sildik. Şimdi bize yay sabitini soruyor. Yani geri çağırıcı kuvvete ihtiyacımız olacak. Burada çünkü geri çağırıcı kuvvetiniz sizin aynı zamanda yayın uyguladığı kuvvet K çarpı X. Şimdi nereden yapalım? Nereden yapalım? Şimdi omega eşittir 2pi bölü t mi? Evet, çünkü ben buradan bir periyodu okuyabiliyorum. Hani 0,5 saniye ya, t bölü 4 0,5 saniye ise bu arkadaşın periyodu 2 saniyedir. Zaten grafikte onu söylüyor. Gitti. 1, 2, 3, 4. Yani 3, 4 derken şey olarak, adım olarak 0,5, 0,5, 0,5, 0,5, 2 oluyor. Burada bir sıkıntı yok. Pi'de 3 al demiş. 3, 2. Şunlara göre omega açısal frekans 2. Bu bir dursun. Şimdi aha bekle 2 ya. Ben de diyorum bir saçmalık var. 3. Böyle hatalar oluyor bazen. Neyse. Peki bizim şu noktada Vmax'ta Vmax eşittir omega çarpı R formülümüz yok muydu? Biraz formülük bir soru, kusura bakmayın. Evet, oradaki hızımızın büyüklüğü ne? 4. Omega ne? 3. R ne? Yani şunu buluyoruz şu anda. Ne kadar? 4 bölü 3 mü? Tamam. Şimdi durum ne? Biz bu yayı 4 bölü 3 metre sıkıştırmışız. Yani bizim geri çağırıcı kuvvetimizi bir yazalım. M omega kare çarpı x. M ne? 3 kilogram. Omega ne? 3'tü. Karesi 9. X ne? Ne kadar? 4 bölü 3. Senin geri çağırıcı kuvvetin arkadaşlar 36 Newton. İşte bu 36 Newton'u K çarpı X'e eşitlersen sen, X dediğimizde burada yani 4 bölü 3'tü. Ne olur? Buradan 4, 9, K 27 çıkacak. Kısaca bir tekrar özet geçeyim. Bu grafik sana bu cismin periyodu hakkında bilgi verir. Aha da periyodu 2 saniye. Bunu zaten söylüyor. 2. Bu cismin hızının maksimum olduğu nokta 4 ya. Nokta diyorum. Hızının maksimum değeri 4 ya. Hızının maksimum değeri hakkında zaten direkt bilgi verir. Buraya 0,5'i hatta koyabilirsin. Tamam. Omega 2pi bölü d. Genelde öğrenciler şu omega'ya 2pi bölü t ifadesini unutuyorlar. Bu seni çok yerde kurtarır. Zaten sana pi'yi veriyorsa bil ki ya 2pi f'i ya da 2pi bölü t'yi kullandırmak için veriyor diye sana defalarca söylemiştim. Buradan omega'yı bulduk. Yerine yazdık. Geri çağırıcı kuvvetiniz aslında yayın uyguladığı kuvvet oluyor burada. Onu da eşitlediğimde K27 bulacağım. Bir kez daha kendini denediğinde oturacaktır.
Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki yayın ucuna bağlı cisim KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapmakta. Buna göre cisim K noktasından L noktasına doğru ilerlerken. Şimdi K noktasından L noktasına diyor. Yani şu durumdan şu duruma doğru ilerlerken. Şimdi bu noktalar arası uzaklık eşit zaten. Tamam. Hangileri doğrudur? Cismin üzerindeki net kuvvet yarıya düşer. Bu cismin üzerindeki net kuvvet geri çağırıcı kuvvet değil mi? Evet. Yani M omega kare çarpı x. Şu x'in yarıya düşmesi sizin net kuvvetinizi de yarıya düşürecektir. Yani mesela şuralar 5 metre, 5 santim, 5 santim diyelim. 10 santimden 5 santime düştü uzamanız. Ne oldu? Kuvvet yarıya düşer. Zaten maksimum kuvvet buradaydı. Bak burada uzanım 0 olduğu için net kuvvet 0, ivme 0 diyorduk. Net kuvvet yarıya düşer. F eşittir MA'ya göre ivmeniz de yarıya düşecektir. Bunda bir sıkıntı yok. Yayın esneklik potansiyel enerjisi yarıya düşer diyor. Bu olmaz. Esneklik potansiyel enerji dediğimiz 1 bölü 2 K x karedir. Burada x kareye bağlı. Yani ikinci dereceden bağlı. Mesela 10 santim yaptığımızda santim cinsinden alıyorum şu an 0,1 ile uğraşmamak için. X yerine sen 10'un karesi yazarsın. L noktasında da 5'in karesi yazarsın. Yani 3-4'lük bir kayıp var gibi düşünebilirsin. 100 Jül'den 25 Jül'e düşmüş diye düşünebilirsin. Tamam, yarıya düşmez. O yüzden yanıt 1 ve 2 olacak. Şimdi geldik 15. soruya. Diyor ki sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde bulunan özdeş yay ve özdeş cisimlerle oluşturulmuş kütle sistemlerin görünümü şekilde gibi aynı sistemden iki tane kurmuşuz. Diyor ki denge konumları O noktasına olan cisimlerden şekil 1'deki cisim K noktasına kadar, şekil 2'deki cisim L noktasına kadar sıkıştırılıp aynı anda bırakılırsa cisimler ilk kez hangi noktada yan yana gelirler diyor. Şimdi bunların her şey özdeşse periyotları aynıdır. Sen bu arkadaşı buraya kadar sıkıştırıyorsan, bunu da buraya kadar sıkıştırıyorsan, bu arkadaşın denge noktasına gelme süresi T bölü 4'tür. Bu arkadaşın da bu noktada denge noktasına gelme süresi T bölü 4'tür. Şu yeşille gösterdiğim alan uzunluklar arasında bunlar basit harmonik hareket yapacak çünkü. Hani şöyle düşünme hocam, LO arasına gelmez mi? Yani LO arasında hani bir gölge gibi düşünsek. Mesela şu mavi üstteki cismin gölgesi buysa diğerinin görüntüsü şöyle bir şey olur bak. Biraz daha uzakta gibi diyebilirsin. Yani tam yan yana gelmezler orada. Tamam mı? Tam T bölü 4 kronometreye bastığın an tam böyle burun buruna gelirler bunlar. Bunun çünkü geri çağırıcı kuvveti daha fazla, daha hızlı hareket etmek zorunda. Bu daha yavaş. Hani biri daha yavaş, daha hızlı olduğu an tam böyle bir anda tam böyle yan yana gelecekler. Anlık olarak O noktasında. O yüzden yanıt Denizli oluyor. Geldik son soruya ve bitiyor. L uzunluğunda bir ipin ucuna 3 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi bağlanmış. Tamam.
0,1 kilogram kütleli bir mermi V hızıyla 3 kilogram kütleli cisme saplanmış ve ip düşeyle küçük bir açı yaparak salınım hareketi yapmaya başlamış. Buna göre hangileri doğru? Yani olay ne? Bu mermi geliyor, saplanıyor. Bu arkadaş şöyle bir açılma gösterecek. Sonra böyle sallanmaya başlayacak. Tamam. Diyor ki merminin kütlesi cismin salınım frekansını etkiler. Ha. Şimdi basit sarkaç. 2pi L bölü G'ye bakmanız lazım. Merminin kütlesi arkadaşlar burada bağlı değil. Sanki bağlı gibi düşünüyorsunuz ama değil. Çünkü L'ye bağlı, G'ye bağlı. Ve sadece bu merminin kütlesi şey olsun. Hızı mesela arttıkça hızı var mı? Evet, geliş hızı. Bunu sadece genliğini etkileyecektir. Hani şöyle biraz daha açacaktır en fazla. O yüzden salınımı da periyodunu etkilemeyecektir. Herhangi bir şekilde bir şey olmayacaktır. Sadece ipin boyu cismin salınım periyodunu etkiler. Bu yargı doğru çünkü L'ye bağlı. O yüzden yanıt Ceyhan olacak. Umarım faydalı olmuştur. Güzel 16. Ben niye oraya baktım bilmiyorum. <laughs> Güzel 16 tane soru konuştuk bence. Gayet iyiydi. Yani bunun ötesinde pek bir olay gelmez sanıyorum ben. Bundan sonra dalga mekaniği var. Orası da güzel bir konudur. Eğlencelidir, zevklidir. Tamam. Bunları çok biriktirmeyin. Böyle güzel güzel taze taze geldikçe bitirin. Yani sonrasında pek yapacak bir şey de yok açıkçası. Tamam. Kendine iyi bak. Gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kal.